Ana ekranda sol tarafta işlemler menüsünde yer alan kavitasyon işlemine tıklayınız. Karşınıza gelen kayıt arama işlemi ekranından işlem yapmak istediğiniz müşterinizi seçiniz. Öncelikle ön görüşme işlemi kısmından müşterilerinize sorular sorabilir, müşteriniz hakkında detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Müşterinizin istek ve şikayetlerini bu kısma yazıp kayıt edebilirsiniz. Müşterinize uygulayacağınız işlemi ise kavitasyon kısmından kayıt edebilirsiniz. İlk olarak üst menüde yer alan yeni kayıt butonuna basınız. Şimdi size örnek olması adına işlem kaydı nasıl yapılır onu göstereceğim. Lütfen imleci takip ediniz. İşlem detayı ve işlem fiyat detayı kısımlarındaki gerek gördüğünüz alanları doldurduktan sonra bilgileri kaydet butonuna basmayı unutmayınız. Dilerseniz müşterinize ürün satışı yapmak için bu kısmı kullanabilirsiniz. Size örnek olması adına ürün satış işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim. Lütfen imleci takip ediniz. Üst menüde yer alan raporlar kısmından müşteri işlem listesini, ön görüşme formunu ve cari hesap ekstresini oluşturabilirsiniz. Müşterinize ödeme makbuzu verebilirsiniz.